Her insanın içinde Allah'la bağlantı kurma isteği vardır. Bu bağlantının yolu Allah'a dua etmektir. Kullarım beni sana soracak olursa, muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki doğru yolu bulmuş olurlar. Dua kelimesi, çağırmak, seslenmek, istemek, yardım talep etmek anlamlarına gelir. Kur'an'a göre dua ise, gücü sınırlı ve sonlu bir varlık olan insanın, sınırsız ve sonsuz bir kudret karşısında acizliğini kabul ederek yardım dilemesidir. İnsan, Allah'a karşı kulluk bilincinde olduğu sürece onun katında bir değer kazanabilir. Bu gerçek bir Kur'an ayetinde şöyle bildirilir. Sizin duanız olmasaydı, Rabbim size değer verir miydi? Bu yüzden insanın Allah'a yönelmesi, hataları konusunda Allah'a itirafta bulunması ve sadece Allah'tan yardım dilemesi gerekmektedir. Bunun dışında bir davranış tarzı Allah'a karşı büyüklenmek olur. Kur'an'da büyüklenmenin cezasınınsa sonsuz cehennem azabı olduğu şöyle bildirilir. Rabbiniz dedi ki, bana dua edin, size icabet edeyim. Doğrusu bana ibadet etmekten büyüklenenler, cehenneme boyun bükmüş kimseler olarak gireceklerdir.
İnsanların tamamı duaya muhtaçtır. Fakir ve zor şartlar altında yaşayan birinin zengin bir insana göre duaya daha fazla ihtiyacı olduğunu düşünmek, dua konusunu temelinden yanlış anlamak demektir. Hali vakti yerinde, hayatta tüm istediklerine kavuştuğunu düşünen bir insanın duaya ihtiyacı olmadığını düşünmek de son derece hatalıdır. Çünkü bu durumda dua etmenin tek sebebinin dünyevi arzuların tatmini olduğu anlamı ortaya çıkmaktadır. Oysa müminler hem dünya hayatları için hem de ahiretleri için dua ederler. Allah, samimi müminler için her ikisini de hayırlı görmüştür. İnsanlardan öylesi vardır ki, Rabbimiz bize dünyada ver der. Onun ahirette nasibi yoktur. Onlardan öylesi de vardır ki, Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru der. İşte bunların kazandıklarına karşılık nasipleri vardır. Allah hesabı pek seri görendir. İnsanlar her yerde, her ortamda istedikleri her şey için Rabbimiz olan Allah'a dua edebilirler. Allah Kur'an'da iman edenlerin her ortamda dua edebileceklerine, kendi zatını zikredebileceklerine dikkat çekmiştir. Onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler ve göklerin ve yerin yaratılışı konusunda düşünürler. Ve derler ki, Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın. Sen pek yücesin. Bizi ateşin azabından koru. Rabbimiz, şüphesiz sen kimi ateşe sokarsan artık onu hor ve aşağılık kılmışsındır. Zulmedenlerin yardımcıları yoktur. Rabbimiz, biz Rabbinize iman edin diye imana çağrıda bulunan bir çağrıcıyı işittik, hemen iman ettik. Rabbimiz, bizim günahlarımızı bağışla, kötülüklerimizi ört ve bizi de iyilik yapanlarla birlikte öldür. Rabbimiz, elçilerine vaat ettiklerini bize ver, kıyamet gününde de bizi hor ve aşağılık kılma. Şüphesiz sen vaadine muhalefet etmeyensin. Nitekim Rableri onlara cevap verdi. Şüphesiz ben erkek olsun, kadın olsun, sizden bir işte bulunanın işini boşa çıkarmam.
İnsanın zor bir anında Allah'ı aklına getirmesi, aslında tek sığınacağı varlığın Allah olduğunu bildiği anlamına gelmektedir. Okyanusun ortasında kaza yapan bir gemiden kurtulmak son derece zordur. Kişi ölümle burun burunadır. O zamana kadar bel bağladığı sebeplerden hiçbiri onun yardımına gelebilecek gibi görünmemektedir. Böyle bir durumda kalan kişi Allah'ın varlığından emin olarak kendisine ancak O'nun yardım edebileceğinden şüphe duymayarak dua etmeye başlar. Dua ederken yalnızca Allah'a yakarır. İçinde bulunduğu bu zor durumdan onu ancak Allah'ın kurtarabileceğini anlar. Ve bunun da ancak Allah'ın dilemesine bağlı olduğunu bilir. Allah'ı inkarlarıyla tanınan kişilerin önemli bir kısmı, böyle bir anda yine kendi zatından başka hiçbir sığınılacak bulunmayan Allah'a sığınır. Ancak bu insanların çoğu, tehlikenin geçmesiyle tehlike anında düşündüğü ve farkına vardığı gerçekleri birdenbire unutur. Rahatlamanın ve tehlikeden uzaklaşmanın verdiği güven içinde Allah'a dua etmeyi bırakır. Bu ruh hali Kur'an ayetlerinde şöyle bildirilir. Karada ve denizde sizi gezdiren O'dur. Öyle ki siz gemide bulunduğunuz zaman onlar da güzel bir rüzgarla onu yüzdürürlerken ve bununla sevinmektelerken ona çılgınca bir rüzgar gelip çatar ve her yandan dalgalar onları kuşatıverir. Onlar artık bu dalgalarla gerçekten kuşatıldıklarını sanmışlarken, dinde ona gönülden katıksız bağlılar olarak Allah'a dua etmeye başlarlar.
Andolsun eğer bundan bizi kurtaracak olursan muhakkak sana şükredenlerden olacağız. Ama Allah onları kurtarınca hemen haksız yere yeryüzünde taşkınlığa koyulurlar. Ey insanlar! Sizin taşkınlığınız ancak kendi aleyhinizedir. Bu, dünya hayatının geçici metaıdır. Sonra dönüşünüz bizedir. Biz de yaptıklarınızı size haber vereceğiz. Allah'ın isimleri, O'nun sonsuz kudretini ve hakimiyetini bizlere öğretir. Allah'ın isimlerinden bazıları şunlardır. El-Adl, adil olan, adaleti emreden. El-Afüv, affı çok olan. El-Alim, her şeyi çok iyi bilen. El-Azim, pek azametli, büyük. El-Bari, yaradan, kusursuzca var eden. El-Cebbar, dilediğini zorla yaptırmaya muktedir olan. El-Kuddüs, hatadan, gafletten ve her türlü eksiklikten çok uzak, pek temiz. Malikül Mülk, var olan her şeyin tek ve mutlak sahibi. Er-Rahman, Er-Rahim, merhamet eden, verdiği nimetleri iyi kullananları ebedi nimetler vermek suretiyle mükafatlandıran. Er-Rezzak, rızık veren, insanların faydasına olmak üzere nimetlerini veren. Eş-Şafi, şifa veren. Et-Tevvab, tövbeleri kabul edip günahları bağışlayan. El-Veli, iyi kullarına dost. İnsan bu yüce isimlerle Rabbimize dua ederek onun büyüklüğünü, yakınlığını, gücünü ve rahmetini daha iyi kavrar. Nitekim Kur'an'da da Allah'a onun farklı isimleriyle dua edilebileceği haber verilmektedir. İsimlerin en güzeli Allah'ındır. Öyleyse ona bunlarla dua edin. Kur'an'da özellikle peygamber dualarında Rabbimiz isimleriyle birlikte yüceltilmektedir.
Süleyman dedi ki, Rabbim beni bağışla ve benden sonra hiç kimseye nasip olmayan bir mülkü bana armağan et. Şüphesiz sen karşılıksız armağan edensin. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi kaydırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz bağışı en çok olan sensin sen. Musa yalvarıp dedi ki, Rabbim beni ve kardeşimi bağışla, bizi rahmetine kat. Sen merhamet edenlerin en merhametli olanısın. Orada Zekeriya Rabbine dua etti. Rabbim bana katından tertemiz bir soy armağan et. Doğrusu sen duaları işitensin dedi. Müminler her şeyin Allah'ın kontrolünde olduğunu bilirler. İstekleri ne kadar büyük olursa olsun bunları Allah'tan isterler. Bilirler ki Allah dilerse en imkansız gibi görünen bir şey onun ol demesiyle gerçekleşir. Bu yüzden Allah'ın nimetlerine ulaşmak için hiçbir şeyi aşılmaz bir engel olarak görmezler, aksine her türlü zorluğu ve engeli dualarıyla aşarlar.